Bakalım abi. Abi deli gibi bugün sunucumuza insan çekip yetkili almayı planlıyorum. Bugün Survival eklendi. Bayağıdır sunucumuz aktif ama yeni gibi hissediyoruz bugünden sonra. Tam oturdu çünkü her şey. Hadi bakalım, inşallah startı güzel bir şekilde vereceğiz bundan sonra. Gelen melen olursa da şimdiden hoş geldin diyorum. Her hepsi herkes hoş geldi abi. Hadi bakalım. YouTube'da bakalım kaç kişi bizim bizi izleyecek hatta. Bizi kaç kişi izleyecek? YouTube'a da gelmeyen olmaz inşallah ya. Sesim gidiyordur umarım. Bakalım hatta bir. YouTube'a da gelmeyen olmaz inşallah ya. Sesim gidiyordur umarım.
Aç, açalım.
Bakalım hatta bir.
Açalım iyice.
Aç, açalım. Açalım iyice.
Tamam, bu kadar normal ya.
Açalım.
Söz sesini kapatalım. Böyle çekelim. E, üç tane oyun modu var. Gelmek isteyen falan varsa diye. Bir sürü bir sürü oyun modu falan kurduk. Bence çok güzel olacak ya. Selam. Şöyle bir yazalım adama da. Survival. Neydi? Bir.
Bakalım. Beklemedeyiz hala. Oğlum niye bu kadar az kişi geliyor? Şu an yayında kimse yok nedense. Biraz daha devam edeceğim. Bakalım kimler gelecek.
Tamamdır. Şimdi Versin de bana al buradaki taşları bırak ben de. Bence yeter bu kadar. Buraları buraları falan. Yok bence yeter bu kadar. Ha olabilir. Tamam mı? Bak. Tamam, bu buraya koyacağız spawnu. Buradan buraya kadar keseceğim. Tamam. Zero kovana gerek yok. Zero şey, bize çit lazım, çit. Çit yapar mısın? Yapmazsan ben yapacağım çit arkadaşlar. E, mum şey yaptık ya. Çok uzak olmasa.
Efendim sen.
Nereye gittin bu kadar ya? Yaşar sana ihtiyacımız var.
Ne oldu ya? Geldim geldim.
Nereye gittin?
V C gidiyorum dedim ya. O kadar uzun dedim ya işte.
Abi şey, dokuz tane de yok, blok olması lazım.
İstanbul'un yaparım.
Oğlum ne olacak, manyak mısınız? Kalsın ya.
Yer ya çok oluyor ya.
Tamam ne güzel işte yemeğiniz çıkıyor.
Ya
<laughs> Ya bir git ya, salak mısınız?
Ben
Allah Allah, akıl fikir ver ya.
Bana ne nasıl sıkıcı benim ya. İşaretledi şeyimi aldığım yerleri. Sonra değiştirelim yerleri.
Sıkıcılıktan değil de bu ne bileyim çok gıcık ya.
Ne?
Kimsenin gelmemesi falan çok gıcık.
Ya da Ha. Hayır, haftaya iki olmayacak. Bir defa olacak. O zaman ne olacak? Haftaya ne olacak? Ona söylesene.
Bilmiyorum.
Yani şu anda seksen bile hafta iki olmayacak. Ne doksan olacak. Söyleyeceğim.
Ben ilgilenmem demedim ki, ben ilgilenirim illa ki. Niye ilgilenmiyorum?
Erken ilgilensen ama birisi de ben Sabahtan akşama kadar insanlar zaten tatilde yani. Tatilde zor yani. O tatilde resmen o zaman olmayacak. Yani. Boşa değil yani.
Ne yapayım? Yapacak bir şey yok.
Erken gelin gelmesi gerekiyor. Ya yapacak bir şey yok. O zaman seni tutmayacaksın.
Oğlum şu anda kitleyi falan çeksek yani yirmi yirmi beş kişi oynasa.
Nerede olacak? İlgilenen olmayacak. Gidecek zaten herkes. Onu söylüyorum.
Ben, ben olsam ne olmasam ne insanlarda. Sadece rehberler ilgilenir.
Olmayacak, rehber olmayacak, sefere yok. Bak. Bunlar söyledi bayağı iyi. Bayağı
Bunlar konuşuyor.
Baba.
Sefer işte birkaç tane yetkili bulacağız.
Ama bak
Abi oynayacak ben.
İlgilenen
Abla bak burada halının içinden bir tane kaçabilirsin.
Aa, halı mı?
Evet.
Burada paylaşalım.
Ha, iki tane iron golem oldu. Gülen çoban.
Of. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar.
Aa, ben.